Antrenman ya artık eskiden futbol yetenekli futbolcu belirli bir mevkide yetenekli futbolcu istiyordu. Artık futbol belirli bir mevkide yetenekli futbolcu istemiyor.
Hı hı.
Artık futbol çeşitli mevkilerde oynayacak, e, atletik, dayanıklı, kuvvetli oyuncu istiyor. Yani onun için en önemli şey ne oluyor? Antrenman. Antrenmanda da e, artık ülkemizde işte federasyon atletik performans mecburiyeti getirdi. Bizim de atletik performans hocamız var, Şahin Hoca. Orada sağ olsun e, çok teşekkür ediyorum diğer hocalarım olduğu gibi. O da çok çalışkan, işini iyi yapan bir kardeşimiz. E şimdi baktığında antrenman bilimi, e ben de zaten akademisyen, e, antrenman bilimini uzun yıllar gördük ama artık e, atletik performans hocamız e, mesela salı günü toplandığımızda bizim haftalık programımız belli oluyor. Hem kendi takımımızın bir önceki pardon bir önceki oynadığımız maçın analizi ve bir sonraki hafta oynayacağımız maçın analizini yaparak başlıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bugün izledik mesela bir sonraki haftamız. Bu hafta bay olduğumuz için kendi takımımızı izleteceğiz, rakibi izleteceğiz. Onun dışında antrenmandaki yüklenmeleri de yapacağız. E artık siz de takip ediyorsunuz, G P R S'ler çıktı, antrenmandan kaçış yok.
Tabii tabii çok farklı. <laughs>
Yani oyuncuların çalışması için her türlü olanak sağlanıyor. Bizim bu olanaklarımız daha yüzde yüz tam değil. Zamanla inşallah onlar da tam olacak. Biz biraz daha gözlem üzerine gidiyoruz. Şimdi bugün bir G P R S takımı almak bir milyon civarında. Ee, şimdi bizim takımımızın maliyeti zaten dört milyon.
Evet.
bir milyonunu şu an ona vermeyeceğiz ama onunla ilgili de çalışmalarımız var. Yani baktığımızda güncel futbol çok değişti. Dediğimiz gibi antrenman periyotları, antrenman şekilleri, oyuncu psikoloji, psikolojisi çok değişti. Sosyal medyanın olduğu yerde yani oyuncular sana devamlı soru soruyor. Bu soruların cevaplarını almak istiyor. Onun için antrenörlerin de devamlı güncelleşmesi lazım.
Geliştirmesi gerekiyor kendini.
Kendini geliştirmesi lazım. Ülkemizde yeni antrenör hocalarımız çıkıyor. O bize mutluluk verici. İnşallah bu bugün baktığımızda ben başladığımda teknik direktörle yirmi yedi yaşında ya bu yaşta hocam olur denilirken <laughs> Almanya'da Alman milli takımın hocası şu an e, ne, Nagelsmann oldu galiba.
Nagelsmann, Nagelsmann.
E, yirmi dokuz yaşında Bayern Münih'i çalıştırıyor.
Bayern Münih çalıştırıyordu, evet.
E, ülkemizde çalıştı. E, kendisiyle de görüşüyoruz bazen. E, favori şeyde şu an Nice'de. E, o da yirmi sekiz yaşında.
İnanılmaz işler yapıyor hatta.
E, şimdi insanlar burada dünya şans veriyor böyle antrenörlere. Ama bizim ülkemizde genç yaşta gidince hemen diyorlar genç.
Maalesef. Daha çok genç.
<laughs> Yani artık e, futbolda gerek saha içi gerek saha dışı yaş diye bir şey yok.
<laughs> O şansı vermiyorlar.
Yani bu benim düşüncem. Yani genç mesela federasyon devamlı bir yaş kısıtlaması. Yok bu yaş oynasın, bu yaş oynamasın. Ya iyi futbolcunun yaşla, yaşa ihtiyacı yok ki.
Alakası var.
İyi futbolcu oynar.
Aynı şekilde antrenör için de bu. İyi antrenör, yok o ligin hocası, bu genç, bu bu ligin hocası. İyi antrenör her yerde iyi antrenördür. İyi futbolcu her yerde iyi futbolcudur. Ee, burada olaya birazcık da artık biraz Avrupa gibi bakmamız lazım. Biz hala belirli e, kelepçeler içerisinde kendimizi e, kurtaramıyoruz.
Evet, onlardan kurtulamıyoruz maalesef.
İnşallah e, dediğimiz gibi zamanla bunlar değişecek. İşte Süper Lig'e bakıyoruz artık yeni genç jenerasyon hocaları alt liglerde de çoğalmaya başladı. E, yani burada diğer tecrübeli hocalarımızı bir saygısızlık olarak değil ama futbolun geliştiğinin altını vurgulamak istiyorum. Gerek e, antrenör olarak, gerek futbolcu olarak, gerek çalışma şekli, iletişim şekli devamlı değişiyor. E, eskiden sadece gazetede futbolu takip ederken, televizyonda takip ederdi.
Kesinlikle.
Artık onlara bakmıyoruz bile. Elimizdeki telefonlarla, tabletlerle takip ediyoruz. E bunu takip etmemiz lazım. Kendimizi geliştirmemiz için, e, yetişmemiz için, Avrupa'ya e, yetişmemiz için bunu takip etmemiz gerekiyor. Ki en son Şampiyonlar Ligi'ne baktığınızda ilk defa bir Türk takımı koşu mesafesinde son sırada olmadı.
Evet.
Takip ediyorsunuzdur. Eskiden Avrupa'daki takımlara bakarlardı.
Evet, evet. Hep en son.
E, takımların koşu mesafelerini gösterirdi. Hep e, Türk takımları son sıralarda olurdu. Şimdi bakıyorum en son Galatasaray Manchester United'ı yendiğinde yanılmıyorsam ilk beşte.
Hı hı. Evet.
Tabii bu ilk beşte olması maç kazandırdı zaten.
Zaten o tempoya ayak uyduramazsanız, o kadar koşmazsanız o ligde e, çok farklı sonuçlar ortaya çıkıyor maalesef.
İşte bu ya bu eksikleri biliyoruz ama buna göre bir çalışma yapıyoruz mu? O tartışılır.
Maalesef hayır. <laughs>
İşte bir örnek. Onlar kadar koştuğunda maç kazanıyorsun.
Evet.
Hem de Manchester United'ı yeniyorsun.
Evet, deplasman.
Onun için tekrar altını çizelim. Futbol değişti ve futbol artık tek bir mevki için yetenekli oyuncu değil. Çok mevki için güçlü, kuvvetli, koşan, atletik oyuncular istiyor. Biz hocalara da bunları en doğru şekilde hazırlamak kalıyor.